Biz sendika örgütlenmede bundan 15 sene evvel bir memur sendikasının, onlar da arkadaşım benim, sayılar 22 bindi. Asgari ücretle çalışan bu ülkede 6 milyon insan var. Aldığı ücret 1600 lira. Bir o kadar da emekli var. Bir o kadar da emekli var. İşsiz var. Yani topladığınız zaman 1600 liranın altında bu ülkede 20 milyona yakın insan ücret alıyor. 1000 liranın altında ücret alan da insan var. Hiç almayan da var. İşte 80 milyonluk bir ülkede sene 1982'de ülke nüfusu 44 milyondu. Sendikalı 2,5 milyondu. Şimdi ülke nüfusunun geldiği tablo ortada. İşte 81-82 milyonuz. Sendikalı 1 milyon 700 bin civarında. İşte bunun da büyük bölüm, pardon 1 milyon 900 bin civarında. İşte bunun da 1 milyonu biziz. Bu tablo bu ülkeye 2018 yılında bitti. 2019'a giriyoruz. Yakışmıyor. Oda ve borsalarda görev yapanlar aday oldukları zaman kaybederlerse geri dönecekler. Niye odalara ve borsalara böyle bir imtiyaz? Niye? Barolar var, esnaf odaları var, sendikalar var, sivil toplum var. Bir sürü yer var. Yani illa bu ülkede siyaseti patronlar mı yapacak? Yok, böyle bir tablo ya. Anlamakta zorlanıyorum. Ben bu saatten sonra sakın yanlış anlaşılmasın. Ne bir yere aday olacağım, yani ne belediye başkanı olacağım, ne milletvekili olacağım. İşte bundan daha bir yer var, güzel bir yer, keyifli bir yer elhamdülillah. İşte burada inşallah Allah akıl fikir verir de zamanında size helallaşıp çekip gitme arzu ediyorum. Yapacağımız bu bizim. Ama bu yapılan düzenleme ya toplumun her kesimine olsun, ya ne odalara siyaset bulaşsın, ne sendikalara. İyi ya, sen şimdi bir partiden aday ol, burada odayı ondan sonra geri dön. Nasıl olacak bu iş? Yani nasıl olacak? Sen şimdi ondan sonra bir partinin temsilcisi olmuş oluyorsun. Yani bu ülkede siyaseti çöpçü de yapsın, işçi de yapsın, köylü de yapsın, herkes yapsın. Yani illa patronlar yapacaklar diye bir ayet yok. Tulum giymeyene işçiliği anlatırsanız anlamaz. Tarlada çiftçilik yapmayana git sen mecliste çiftçiyi temsil et derseniz inanın anlamaz. Kıdem tazminatına ilgili, mevcut durumumuzla ilgili nokta kadar geriye gitmezler. Gidemezler, haberiniz olsun. Yapamazlar. Kıdem tazminatı bizim son kalemiz. Almayanlar var mı? Var. Onlarla ilgili bir düzenleme yapmak lazım. Ona da biz TÜRK-İŞ olarak her türlü katkıyı sağlarız ama bu sistemi bozmanın hiçbir anlamı yok. Ben Odalar Borsalar Birliği Başkanı'na soruyorum kıdem tazminatına ilgili, fonla ilgili istemiyorum diyor. Türkiye İşveren Sendikalarına soruyorum, onlar da istemiyor. Ben kimin istediğini anlamakta zorlanıyorum. Onun için Bu ülke muhalefetinden, iktidarından Sayın Cumhurbaşkanımızın ne kadar ülkesi ise Vanlı'nın da, Tatvanlı'nın da, Muşlu'nun da, Balıkesir'in de bu ülke hepimizin ülkesi. Her ortamda aynı iş yeri. İşçinin yemeği var, servisi var, ikramiyesi var, maaşı var, aylığı var. Taşeronun ne servisi var, ne yemeği var, ne ikramiyesi var, hiçbir şey yok. Böyle bir tablo. Her gün, her ortamda bunu söylemeye gayret sarf ettik. O gün dediğimiz şuydu, dedik asıl işi yapanlar kadroya geçsin. Talebimiz oydu, yola öyle çıktık. Herkes girdi. Ama asıl iş yapanlar kenarda kaldı. Arabanın sahibi muavini kenarda kaldı. Asıl iş yapanlar işte karayollarında var, demir yollarında var, devlet hava meydanlarında var, PTT'de var, Şeker'de var, TRT'de var. Her yerde var. 85 bin kişi. Güzel bir örnek de işte 100 kilometre yol yapıyorsun, 100 metreye bırakıyorsun. 99'u kimse konuşmuyor, 100 metreye konuşuyor. İşte ben de burada şu anda 100 metreye konuşuyorum. Bir an evvel Tatvan'dan sesleniyorum. Kitlerde kadroya geçmeyenler, taşeronlar bir an evvel kadroya geçmesi gerekiyor. Bu dayanabilir, sürdürülebilir bir iş değil. Çünkü arkadaşları, akranları herkes kadroya geçti. Arkadaşlarımızın iş yerlerine verimi düşüyor. Arkadaşlarımızın evlerinde huzuru kaçıyor. Onun için bir an evvel Sayın Cumhurbaşkanımız bir talimat versin. Odalar, borsalar birliklerinde yok adaların konusundan bizim konumuz inanın daha çok önemli. Bunu halletmek lazım, bunu çözmek lazım. Dedim ki paylaşmak berekettir, paylaşmak mutluluktur. Bunun muhatabının tamamına yakını özel sektör olduğu için dedim çekin de biz de hükümette oturduğumuz zaman 2000'lerden başlayalım. Maalesef o günden bugüne toplarsanız 3-5 tane işveren sağ olsunlar, onlar 2000 liraya çektiler ama büyük bölümü 2000 liraya getirmedi. İşte ben her yerde ifade ettiğim zaman işverenler ayaklanıyor. Deniyor ki batıyoruz. İçimden bir şey söylemek geliyor da Allah var ya, diyorum ki ya demeyeyim gene. Ya 2000 liraya sen batıyorsan kurban olayım Allah aşkına ya. 2000 liraya biz geçinmeye çalışıyoruz. Kira ödüyoruz. Çocuğu okula götürüyoruz. Yiyoruz, içiyoruz. Yani bir dene kendi kendine bir antrenman yap bakalım kaç gün oluyor 2000 lirayla. Maalesef bugüne kadar belli bir yere gelmedi. İşte önümüzdeki ayın başında resmi görüşmeler başlayacak. TÜRK-İŞ asgari ücretin geçinilebilir bir ücret olması doğrultusunda onun tarafı biziz. Ne yapmak gerekiyorsa, siyasi iktidar, ülkeyi yönetenler neden anlıyorlarsa onu yapmak durumundayız. Çünkü ülkedeki asgari ücretlinin gözü kulağı TÜRK-İŞ topluluğunda, TÜRK-İŞ yönetiminde, TÜRK-İŞ Başkanlar Kurulu'nda. Bizden sonra da orada durur. Gördüğünüz zaman görürsünüz. Geldiğiniz zaman size de bir çay içmeye beklerim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Özetleyeceğim. Şimdi yasa değişiklikleri çalışma hayatında çok sık gerçekleşiyor. Sayıda değişikliğimiz var. Benim size yansıttığım değişiklikler sadece 2016 yılından günümüze kadar yapılan değişiklikler. Ki sizin de eğer katılımınız olursa zaten hem benim için de bir geri dönüş olmuş oluyor.